Arkadaşlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyuna e, yeni bir mücadele geldi. Gördüğünüz gibi çekilişli lav tazısı mücadelesi. Toplamda altı tane galibiyetten oluşuyor arkadaşlar. üç tane yenilme hakkınız var ve en sonunda burada size lav tazısı veriyor. Yani sizlerle birlikte bugün bunu oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki random bir şekilde bize deste öneriyor. Biz dört tanesini alıyoruz. dört tanesini bize kendisi oyun veriyor. Ve onunla birlikte arkadaşlar altına hücum etkinliği başlamış. Bonus altın kazanma. Siz de bunu yaparak on bin altın kazanabiliyorsunuz. Tabi arenaya göre değişiyor. Siz hangi arenadaysanız ona göre veriyor arkadaşlar. Gelin şimdi ilk çekiliş haftası mücadelesi maçımıza geçelim. Evet, savaşa başla dedik arkadaşlar ve burada bize tomruk mu? Ben tomruk alırım. Evet, korumalar alacağım arkadaşlar. Korumalar daha çok iş yapar. Dart Goblin'i. Mızraklı alalım ya. Çok değişik bir deste oldu açıkçası ama umarım yanında güzel bir kartlar vardır. Rakibimiz Suha. Evet. Goblin fıçısıyla Tomruk iyi gider aslında. Serseriler. Bir tane var. Okey. Evet. Şimdi serserilerle tutmaya çalışacağız. Oo, bayağı mükemmel ya. Evet. Şuradan arkadaşlar koçbaşını verdim. Evet. Bayağı bir rushlıyor şu an rakip. Evet ama biz şu an bayağı büyük bir atağa kalktık. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Evet. Elinde hiç şu an iksir yok. Ve arkadaşlar bir onunla bitirdi işi. Ama şu an hasar bakımından hala öndeyiz. Tuhaf bir şekilde. Bizde bu arada şey var. Oo, bayağı barzoymuş bu adam ya. Gel. Ya hacı ya. Olamaz böyle bir şey. Onu tutmayacağım zaten. O kulenin canı çok az. Ana saldırıyı buradan yapacağız arkadaşlar ve bayağı yüksek bir atak yapalım. Şöyle koçbaşısını vereceğim çünkü rakip çok agresif oynuyor. Biraz da biz oynayalım agresif. Ve golem attı. Şöyle fıçı. Evet, tabii ki de öldürmeyecektir. Evet. Güzel. Güzel. Bayağı yüksek bir hasar verdik arkadaşlar. Şöyle şuraya bunu veriyoruz lav tazısını.
Şuradan arkadaşlar bunu da verdim. Çok iyi. Bence güzel rushladık. Ee, şuraya da bunu verelim arkadaşlar. Rakip tutmakta zorlansın. Açıkçası zaten şöyle şu kuleyi alabilir miyiz? Onu merak ediyorum açıkçası yani. Evet, yenildik gibi. Bilmiyorum ama yenildik sanki. Şöyle on saniye varken arkadaşlar bir son deneme çırpınış. Bir. Hadi be. on beş canla kazanmazsın be kardeşim. Roketi keşke almış olsaydık. Maçta yenilmeyecektik. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ve ilk yenilgimizi almış olduk. Rakip golem artı barbarlar oynayınca bir şey yapamadım. Elektro ruh alalım. Çarpma mı zehir mi? Bilmiyorum açıkçası. Ee, çarpma mı zehir mi? Zehir ya. Zehir daha çok iş yapar. İksir golemi mi lav tazısı mı? Lav tazısını alacağım arkadaşlar. Bebek ejderha bence. Bebek ejderha ve lav tazısı bayağı iş yapacaktır. İskelet ejderhaları alabilirdik ama daha çok iş yapardı düşündüm. Evet, şuraya şu şekilde çok güzel bir zehir gitti be. Evet, güzel. Şöyle de arkadaşlar bunu atalım elektro ruhunu. Gel reisim. Sen buraya gel. Şöyle ateş ruhunu verelim. Güzel, iksir karnına da geçeceğiz bu arada. Çok iyi. Tamam. Şu an azıcık hasar olsa da verdi. Güzel. Lav tazısını başlatıyorum hemen. Bu şekilde arkasından yavrucuları verip o kuleyi alacağız. Hiç zorlama, oraya hiçbir şey yapamazsın. Zaten orayı temizleyeceklerdir. Güzel. Evet, tekrardan bir savunma kuralım şuraya. İksir golemini oradan alalım hızlı bir şekilde. İksir karnına geçtiğimiz anda elektro ruhuyla darlayalım. Evet, şuradan arkadaşlar iksirimiz bayağı doldu, güzel. Şimdi ikinciyi veriyoruz buradan. Tazımızı verdik. Ateş ruhunu da verelim arkadaşlar, iskelet ejderha atarsa. Saldın mı? Yok, salmamış. Salmanı önerirdim. Zaten o kuleyi aldık arkadaşlar. Hiçbir şey yapamaz.
Şöyle taşı koyalım arkadaşlar, mezar taşını. Buradan bebek ejderi verelim. Belli mi olur, belki kulemizi alır mı alır. O yüzden hiç risk atmayalım. Evet. Elektro ruh da boşa gitti ya. Şuradan ikinci tazıyı verelim arkadaşlar. Buradan ateş ruhu. Koç başını da vereceğim aslında. İş yapar bence. Evet, o iskelet ejderleri bir alalım. Çok mükemmel ilerliyoruz şu an. Ve maçı almış olduk. Umarım bu mücadeleyi bitiririm. Böyle random bir şekilde destelerle giriyoruz. Tam da elimizdeki deste lav tazısı destesiydi ve buradan yıldırım sandığı herhalde bu. Aynen, yıldırım sandığını açalım. altı yüz elli altınımızı aldık. yüz tane ondan ve iki tane dev goblin. Dev goblin değişebilir mi? Yok ya da ya, böyle değişim atlı diyelim. Bu şekilde dursun. Burada toplamda arkadaşlar dört bin, yedi bin, dokuz bin altın veriyor bize ve artı lav tazısını veriyor. Ee, buz büyücüsünü alacağım. Tabii ki de bunu alalım. Bu. Yıldırım mı, dondurma mı? Yani şu an çok kararsız kaldım arkadaşlar. Ee, yıldırım mı, dondurma mı? Dondurma alacağım ya. Yıldırım belki iş yapmaz. Dondurmayla arkadaşlar tazıyı koruruz. Belki rakipte bayağı ağır bir deste vardır, bilemeyiz. Evet. Evet, şöyle arkadaşlar. Evet, vuracak, yapacak bir şey yok. Evet. Tuhaf bir şekilde oynadı rakip. altı x oraya atması gerçekten çok manyakçaydı. Orada barbarlar da az da olsa vuracak arkadaşlar o barbar. Güzel. O çok iyi. Uçan makinemiz de var. E, tızıya bayağı yol açacağız. Şöyle on ikisinin olmasını bekliyorum arkadaşlar. Ondan sonra belki bir atağa tekrardan kalkabiliriz. Şöyle on ikisimiz oldu. Biraz ileriden verdim, farkındayım. Elinde şu an yıldırımı var mı bilmiyorum. Evet. Evet, tazıyı tek gönderseydik daha iyi olacaktı ya. Şunun özelliğini bas.
Evet, rakip hatamız yüzünden maç alacak. Tabii çok fazla tecrübem yok arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ana kuleyi tabii ki de vermeyeceğiz rakibe. Onu başta söyleyeyim. Şöyle tekrardan bir atak kuralım. Evet, buradan uçan makineyi verdim. Buradan arkadaşlar şövalyeyi verdim. Evet, çok iyi. Şöyle devam edelim. Buz büyücüsü. Mükemmel. Şuraya bir zehir. Mükemmel gidecektir. Özelliğini bastı rakip ama bir şey yapamayacaktır. Aynen. Düşündüğüm gibi zaten. Buradan ikinciyi çevirdim arkadaşlar ve ikinciyi de verdim. Hemen hızlı bir şekilde. Buradan arkadaşlar şunu veriyorum ki vuramasın rakip. Evet. Şöyle bir zehir verelim arkadaşlar oraya. Çok güzel durdurduk bence. Güzel, şuradan arkadaşlar tekrardan devam edelim. Evet, biz aldık arkadaşlar. Kılı kılına maçı kazandık. yüz doksan bir canla maçı kazanmış olduk. Gerçekten çok <laughs> enteresan bir maçtı ya. Çok heyecanlıydı. Son maçımız da bu şekilde bitmiş oldu. Gerçekten çok heyecanlandım. Ama maçı kazandık arkadaşlar. Ee, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.